Kolposkopi rahim ağzının e, mikroskop ile bakması ve değerlendirmesidir. E, bir kolposkopi cihazıyla rahim ağzında bir sıkıntı varsa, daha önceden gördüğümüz bir lezyon varsa veya H P V virüsü pozitif ise, özellikle on altı on sekiz tipi veya simirde bir terslik çıktıysa bunları kolposkopi ile değerlendirmemiz gerekiyor. Kolposkopi ile bir mikroskop e, içeren böyle bir cihazdır. Mikroskopu var ucunda. E, o mikroskopla biz bakıyoruz, rahim ağzına bakmış oluyoruz. Ekranda görmüş oluyoruz. Bu kullandığımız ilaçların sayesinde bu kolposkopi cihazıyla en ufak bir değişiklik varsa rahim ağzında bunu görmüş oluyoruz ve ona yönelik gerekirse kolposkopi eşliğinde biyopsi alıyoruz ve tedavimizi başlıyoruz. Evet, kolposkopi nedenleri e, tabii farklı nedenler var. En önemlisi H P V virüsünün pozitifliği. H P V on altı ve on sekiz virüsü pozitif ise direkt kolposkopi gerekiyor. Hastanın hiçbir şikayeti yoksa. Veya H P, diğer H P V'ler, başka risk, yüksek riskli H P V'ler de var. Onlar pozitif ise ve simirde bir değişiklik varsa yine kolposkopi yapmamız gerekiyor. Veya rahim ağzında biz bir farklı doku görürsek, farklı yara görürsek veya e, ilişki sırasında kanamalar oluyorsa e, veya kötü kokulu akıntı oluyorsa, tedaviye cevap vermeyen kötü kokulu akıntı varsa veya farklı farklı tedavilerden sonra yine bu akıntılar devam ediyor ise o zaman rahim ağzında bir sorun olduğunu düşünüyoruz ve kolposkopi ile rahim ağzını daha fazla incelemiş oluyoruz. E, kolposkopi genelde muayene odasında yapılıyor. Anesteziye gerek yok. Çünkü bu acı yok. Hastamız e, muayene jinekolojik masasında yatmış oluyor, uzanmış oluyor burada. Bacakları buraya koymuş oluyor. Bu bizim kolposkopi cihazımız. Hasta da kendisi izlemiş oluyor. E, böyle biz buradan bakıyoruz. Mikroskopla bakmış oluyoruz. Rahim ağzını görmüş oluyoruz burada bakarak. Hastamıza da ekranda gösteriyoruz olan şeyleri. Ve e, o duruma göre ilaç kullanıyoruz ve o ilaçlarla ilaçların etkisini mikroskopla yine incelemiş oluyoruz. Ve buna biyopsi gerekiyor ise biyopsiyi yapıyoruz. Bunların hepsi burada yapılmış oluyor. Çünkü ağrısız bir işlemdir. Rahim ağzının sinir dokusu yok, ağrısız bir işlemdir. O yüzden hastada ağrı ve sıkıntı hissetmiyor. Kolposkopi öncesi dikkat etmemiz gereken konular, e, öncelikle hasta adetli olmayacak. Tamamen temizlenmiş olacak. Adetli zamanlarda rahim ağzı kanlı olmuş oluyor. Dolayısıyla bize biraz sıkıntı yaşatabilir kolposkopiyle gördüğümüz, görmemiz için. E, ikincisi enfeksiyona verilen tedavileri bitirmiş olacak ve bunun üzerinden birkaç gün geçmiş olacak. Yani şimdi bu gece e, fitil kullandı. Yarın sabah kolposkopi çok uygun olmayabilir bazı zamanlar. O, o yüzden o tedavi süreci bitmiş olacak ve e, e, son iki günde e, vajinal fitil kullanmamış olacak ve son iki günde e, ilişki olmayacak. Bunlar da bazı zamanlar bir sıkıntı yaşatabilir. Dolayısıyla kırk sekiz saat ilişkinin üzerinden geçmiş olacak ve ilaç da kullanmamış olacak. Vajinal ilaç ağızdan alabilir, o ayrı. E, kolposkopi sırasında gerekirse biyopsi de yapıyoruz. Kolposkopi eşliğinde biyopsi buna diyoruz. Kolposkopi ile cihazla baktığımızda rahim ağzında E, lezyonlar görürsek bu lezyonları hani biz hangisinin lezyon olduğunu bakarak o ilaçları sürerek anlıyoruz. Ve kolposkopi sırasında şimdi rahim ağzını böyle biz bir yuvarlak bir şey düşünürsek, e, simir normalde bir çubuk buraya sürüyor. O, o simir sürdüğünde bu çubuğu sağa sola dokunduruyor, alıyor. O simir çoğu şeyleri göstermeyebilir. Simir hatta yüzde kırk civarında e, normal çıkabilir rahim ağzında bir lezyon olmasına rağmen. Biz kolposkopta ne yapıyoruz? Mikroskopta görüyoruz. Özel ilaç kullanıyoruz. Bu rahim ağzını böyle görüyoruz. Gördüğümüz yerin lezyonu gördüğümüz yerden e, tam e, parçalamış oluyoruz. Böyle genelleme değil. Mesela burada bir lezyon gördük, tam oradan bir parçalıyoruz. Burada gördük, tam buradan bir parçalıyoruz. Ve bunlar da anlattığım gibi ağrısız bir işlem. Çünkü özel aletleri var. Rahim ağzında da ağrı olmaz. Ve kolposkopi eşliğinde almış oluyoruz. Sonra kolposkopi sonrası da biz burada kanamayı durdurmuş oluyoruz. Yine özel malzemeler var. Kote cihazımız var. Mesela bu bizim kote cihazımız. Biraz arkada gözüküyor. Ee, özel e, tasarlanmış bu iş için kote cihazlarımız var. Onlarla e, kanama varsa durduruyoruz. Ama genelde kolposkopi sırasında çünkü parçamız e, özet bir yerden olduğu için ve küçük olduğu için genelde bir sıkıntı yaşamıyoruz. Önemli bir kanama olmuyor. Ve e, kolposkopi sonrası da e, birkaç gün ilişki olmasa yeterlidir. Çok fazla uzun perhize gerek yok. İki gün, üç gün eşiyle birlikte, arkadaşla birlikte olmazsa sıkıntı olmaz genelde. Evet. Kolposkopi sonrası genelde hafif lekelenmeler olabilir. Bunlar normaldir. Veya biz bazı zamanlar kanamamızı, kanamayı durdurduğumuz için ve orada özel ilaçlar kullanarak kolposkopi yaptığımız için kahverengi akıntılar olabilir. Bunlar da normaldir. Bunlar sıkıntı değil. Çok hafif, belki bir hafif bir, bir iki saat hafif bir e, adet ağrısından daha az ağrı hissedebilir. Ama genelde ağrı yaygın değil. Genelde ağrı olmuyor. O akıntılardan dolayı da e, bir e, sıkıntı olmaz. E, zaten bir kısa sürede olur ve geçer. Dolayısıyla endişe etmesine gerek yok.